bin dokuz yüz yetmiş dört filan Marmara Denizi'nde Balıkesir Paşalimanı Adası'nda yetiştim. Mecbur balıkçılık yapıyorduk. Şimdi ilk gün bile bir şey yok. Çocukluğumuzdan beri, doğduğumuzdan beri babamdan balığa gidiyorduk. Yani orada mecbur herkes balıkçılıktan geçindiği için adanın geliri mi orada balıkçı olduk. elli seneden fazla bu işi yapıyorum. Kara, karaya girdim, karada emekli oldum, yine döndüm. Tutku hastalık. Yani hastalıktan berbat bir şey. Yunus balıkları yemeye başladığından beri ilk av dilek yok. yirmi sene avı kullanırdık. Şimdi bir sene bile kullanamıyoruz.
Ali abi kolay gelsin.
Eyvallah. Ne haber Bayram yeğenim?
Ne yapıyorsun? İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Dikiyoruz işte.
Dikmeye devam mı?
Devam. Ne zaman göz işliyoruz.
Göz mü işliyorsun? Parçalık koysan daha kolay değil mi?
Yok. Açmadığı için parçalık istemez. İstemediğim parçalık koyulmaz hava. Yani tek göze açtığı için istemez. Bunu öğrenin. Bizden sonra siz yapacaksınız.
Öyle. Bizim de öğrenmemiz lazım. Doğru söylüyorsun.
Balıkçılık günden güne yani. Bu deniz kirli şu anda av çekemiyor bile gırgırlar. Geçen sene olmuştu. Biz kay kay diyoruz, sümülaş diyorlar. Şimdi yine başladı. Biz gittikten sonra bizim mesleği alacak adamlar lazım.
Artık bu meslek bitiyor abi ufak ufak.
Ben çocukluğumdan beri bitiyor, hala bitmedi.
E, o zamanla bu zamanı kıyaslamak abeslik olur.
Vallahi. Çocukluğumdan beri denizde balık bitti, bitmedi hala.
Denizde balık biterse biz zaten ekmek yiyeceğiz abi.
O da var.
O yüzden bırak bitmesin yani.
Evet. Fakat güzel güzel yırtmışız akşam avı.
dokuz numara ip olsaydı daha iyiydi de biraz kalın geldi.
Ne dokuz, kalın geldi. İki numara ile dikili.
O da olur. O da olur, o da olur, o da olur.
İki numara ile dikili. Evet.
Olsun, bir şey olmaz. Dirayetli olur ya.
Ya olur olur.
Zaten işlediğin kaç göz şurada, bir şey olmaz.
Ee, iki göz bir şey.
Bir şey olmaz.
Vallahi de.
Şeyinden bir kere geçirsen içinden düğüm kaldı. Gamlı, gamlı geldi ip.
Gam da var.
Bir şey olmaz, döner.
Döner ya, açıldı mı iş yapılır o da.
Açıldı mı döner. İp gamlı.
Gamlı. Yırtık da iyiymiş yani.
Yunus yırtıkları.
Yunus, setten Yunus çıktı.
Sevimli Yunus balıklarının bize verdiği zararlar.
Çok zarar.
Tabii.
Biz bilseler ne kadar zarar verdiklerini.
Yani işte
Yine de sevimli hayvanlar ya.
sevimli de gel bize bize sor, sevimli mi değil mi?
Ne yapacaksın?
Öyle.
Karı, denizin bekçileri onlar. Onların deniz, bizim değil.
Biz sonradan gelmeyiz. O yüzden biz onların doğasına girdiğimiz için bir şey diyemeyiz.
Ee, bir şey diyemeyiz hayvanlara.
Kolay gelsin usta.
Eyvallah. Sağ ol başkan.
Eyvallah Musa Reis.
Yırtmışlar çocuklar avı.
Evet.
Tamir ediyoruz.
Yunus yırtıklarını yapıyorlar abi.
Yunus yırtıklarını yapıyoruz. Sevimli hayvanların.
<laughs> Sevimli hayvanlar.
Ne yapacağız?
Gel bir de bize sor.
Onların, deniz onların. Biz giriyoruz denizine. Şehirde ne duyacaksın? <laughs> Araba gürültülerini duyarsın. Adada bizim sadece denizin sesini duyarsın. Martıların. Burada öyle bir şey lüksün yok. Abla mantar yakalayana baksana, yırtık var mı? Kaldır da Poyraz.
Mantar yakalarda mı?
Evet Poyraz. Sana bir zahmet. Güzel bak ama yırtık geçme.
Varsa bakacağız.
Bak güzel bak.
Mantar yakalarda yok ya. Patlak, donam söküğü herhangi bir şey gözükmüyor. Daha gel üç boy var. Hepsine bakmak lazım.
Evet.
Herhangi bir durum yok şu anlık.
Ya avlar yeni set.
Ne var ne varsa ikinci kapakta var.
Evet.
Üst kapakla ikinci kapakta. Buralarda bir şey yok.
O, onda da bayağı iş var yani.
İkinci kapakta iş var da mantarlarda herhangi bir iş yok. Mantar yaka sağlam Allah'a şükür de.
on beş yirmi tane fırtınayı tutulmuşumdur. Hele bir tanesinde zor kurtuldum, batıyordum. Yani o her, her bir balıkçı kap işi yapar. Eskiden, şimdi rahat. Telefona yüklüyorlar uygulamayı. Ne zaman hava kaç saatin, saatini bile söylüyor. Eskiden o durum yoktu. Bulutlara bakıp da acaba esecek mi esmeyecek mi bakardık. Yani şimdi öyle değil.
Şu markalar bela oldu artık ha.
Vallahi de billahi de ama
Şu markalar ciddi anlamda bela şu işe.
vallahi de eskiden onlar yoktu. Gün geçtikçe zorlaşıyor işte. Yok marka çıkacak. Her hafta marka olacak mecburi. Bizim mesela büyük kayıkta balık bulduk. beş bin tane lüfer, onu bırakıp da gittik arkadaşa yardım etmeye.
Denizde adam bırakılmaz ya. Kim olursa olsun tanıdığın tanımasan da yine de yardımcı olunur yani.
Yani ne olursa olsun. Kavgalı olsam bile mecbursun ona yardım edeceğim Yani dargınlığı margınlığı bırakacaksın, gideceksin, yardım edeceksin. Yok öyle bir şey. Yarın bir gün sen de düşersin. Arkadaşım yok olduğunu yani on metre kalmış çocuğu alacaklar denize düşe. Tek başına gittiği için denize. Bu denize bu tekneyle tek başına gidilmez yani. Muhakkak yanında bir arkadaşın olması lazım. Yani giderken Allah korusun düşersin, av atarken bacağına takılır. Bir şey olur yani. Olduğu zaman yani tek gitmesini hiç kimsenin tavsiye etmem. Ufak tekne de olsa.
Yüzme bilmeyip tek başına balıkçılık yapan da var şimdi. O da var değil mi?
Yani yüzme bilmeyip de dalgıçlık yapan var.
Yani benim on tane çocuğum olsa bir tanesini denize vermem.
Bir tane benim, benim kendi çocuğuma bak gittim sekiz metre kayık aldım plakalı. Çek bu benim gibi özensin dilek. Ben ayrıyetten usta gemiciyim. Yani gemilerde. Ona kağıt alma her şeyi uğraş, uğraşıyorum. Bir kerem gelip de teknesine bakmıyor. Onun üstüne yaptım yani. Yap.
Özenmediği iyi oldu.
Avlar gelmiyor makaradan mesela. Çekemiyorsun. Büyük gırgırlar bile bojili salıyor. Yani içeride beş bin tane lüfer olsa bile mecbur salıyor onu. Alamıyor içeri. Sebebi yani müsilaj. Babam balıkçıydı. Abla, ablamlar bile balıkçılık yaptı. Büyük ablamlar babamla beraber. Yani altı tane kız kardeşim var. Bir tanesi bilmiyor tekne sürmeyi. Beşi biliyor hepsi. Hepsi yani kaptan gibi tekne sürüyorlar. Denizden her korkulur çünkü denizden güçlü değilsin sen. Yani denizden korkmayan diyen, fakat denize fırtına kapalındı mı o zaman korkmayacaksın. Yani çıkarken önlemini alacaksın, korkacaksın. Ama fırtınaya kapıldığı zaman denizden korkmayacaksın o zaman. Yani tekneni kurtarman için. Yani bir kaptanın görevi o. Eğer korkarsa tekneyi verir denize. seksen, seksen ikide gemi kağıdını aldım üç oyu. doksan, seksen dörtte de usta gemici oldum. Tabi sınavlara girdim, büyüttüm. Şimdi balıkçı teknesindeyim. Belli olmuyor yani ne kadar diye, yani bunun garantisi yok. Mesela tarlaya <laughs> domates ekersin, kaç ton olacağını bilirsin. Denize gitti mi ne kadar alacağını bilemezsin. Cenab-ı Allah ne kadar verirse onu alırsın. Yani fazlasını bulamazsın.
Evet, bugün Küçükçekmece Balıkçılar Adası'ndayız ve karşımızda genç, delikanlı bir arkadaşımız var ve kendisini tanıyorum, ailesini de tanıyorum. Ada Küçükçekmece'nin eski yerli ailelerinden birinin üyesi ve Poyraz e, doğaya, denize gerçekten aşık, tutkun bir gencimiz.
Evet.
Ve burada e, yaşıtları olmadığı halde bir sürü insanın içinde sırf denize ve doğaya olan aşkı yüzünden balıkçılık yapan genç bir arkadaşımız. Evet Poyraz, hikayen nasıl başladı?
Ya, tanıdığımız abilerimiz hep balıkçı. E onların yanında gide gide hevesimiz var. Yardım ede ede. Biz de bu mesleği seçtik.
Evet. Peki e, balığa çıktığın zaman e, işte şöyle bir gece yaşandı, çok karanlıktı, çok ürkütücüydü dediğim bir anın var mı?
Şöyle keşke öyle karanlık yerler olsa artık. Deniz her taraf aydınlık, ışık. Öyle bir karanlık bulamıyoruz. Bulsak balık tutacağız zaten. Ama onun dışında ya tabii havaya yakalanıyorsun.
Fazla dalgaya yakalanıyorsun ama artık teknoloji geliştiği için önceden havanın durumunu hesap edebiliyorsun yani. Pek de öyle bir şeyler yaşamıyoruz. Çünkü bizim Marmara olduğu için pek öyle bir şeyler yaşamamız zor. Yani Karadeniz'de falan olsak böyle daha belki bir şeyler yaşayabiliriz ama o kadar durum yok.
Poyraz'cığım, yıl iki bin yirmi beş, Marmara Denizi, işte müsilajlar, ekolojik dengenin bozulması. Balık oranları sana göre nasıl? Yani
Balık oranları çok ciddi derecede azaldı. Yani tabii ben daha eski, çok eskiyi bilmiyorum ama söylenenden ya da kendim gördüğümde baktığımız zaman her geçen sene daha da kötüye gidiyor. İşte deniz kirlilikleri, çevresel atıklar, e, gemilerin daha kıyıya yanaşması.
Hı hı.
Bizim bu meramız gemi demirleme sahası oldu. O yüzden mesela balık göçlerini de ciddi oranda etkiliyor.
Hı hı.
Tek deniz şeydeki, karadaki ışık sayılarının artması bizim balıkçılığımızı önemli derecede etkiliyor. Son çapari ustası Bülent diye ünlü yapacaksın.
E, evet.
Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok.
Başka çare yok.
Şimdi
Sevgi olduğu için yapılıyor değil mi bu meslek?
Bu tutku.
Bir tutku diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Örmeye başlar. Biz de burada öyle.
Bülent abi henüz belediye otobüsünde yapmıyor ama yakın zamanda başlayacak.
Az kaldı.
Çok az zaman sonra belediye otobüsünde de çapari yapışları devam.
Bu kooperatifimiz altmış beş yılında kurulmuş. Babalarımız, dedelerimiz kurmuşlar. Biz de onu devam ettiriyoruz. Balıkçılık şöyle, e, nasıl desem, Ambarlı'dan, Avcılar Ambarlı'dan Zeytinburnu'na kadar gemi demirleme sahası yapıldı. Bu gemi demirleme sahası olduğu için balık yanlamıyor maalesef kıyılara. Çünkü neden? Biz balığı far ışıkla korkutup ağa vurduruyoruz. Ama denizin üstü sırf lamba. Hayvan yanlamıyor ışıktan dolayı. Transit açıktan geçiyor. Bizim balıkçılarımız da zorlanıyor. Yani her yörenin balıkçısı var. Şimdi mesela diyelim Ambarlı'dan sonrası yok. Yani gemi falan. E ama oranın da balıkçısı var. Mera yetmiyor. O yüzden en çok plaka bizdeydi. Aşağı kırk beşe yakın plakamız vardı. Şimdi on altı on yedi tane plakamız kaldı. Çoğu burayı terk etti. Teknesini sattı. Yani balıkçılık yani bitti bitecek gibi bir şey. İnsanlar tuttuğu işte istavrit, çapar ile. E, tek tük lüfer oluyor şimdi. Aslında tam zamanı olması lazım. Palamut'la lüferde maalesef yani bu gemilerin davası, işte ne bileyim akıntılar falan, hayvan yanlamıyor buralara.
Balıkçılığın görünmeyen kahramanları, ağ ören ustalar. Onlar geçmişten bugüne taşınan bu geleneğin son temsilcileri. Ve ustaların dilinde hala şu sözler dolaşır. Kuru pantolonla balık tutulmaz. Deniz alın teri ister, emek ister.